Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın 15 Temmuz Şehitler Köprüsü. Eski adı İstanbul Boğaziçi Köprüsü, birinci köprü olarak geçiyordu. Şu anki bulunmuş olduğumuz yerde Avrupa kıtasının son sınırı. Yani Boğaziçi, Bosphorus. Karşısı ise Asya yakası. Ta Çin'den beri gelir Avrupa kıtasının yakın en son bulmuş olduğu yerde parmağımın ucuna göstermiş olduğum yerdir. Evet, burası. Yani iki kıtanın birleştiği yer dünyada ilk ve tek şehir olarak İstanbul. Köprü de iki kıtayı birbirine bağlar. Boğazın incisidir aynı zamanda. Üzerinde araçlar, metrobüs geçmekte. Hemen de bakın solda kuru yük gemisi geçmekte. Yani her türlü kara ve deniz ulaşımının birleşmiş olduğu, iki kıtanın da birleşmiş olduğu şehir İstanbul'du. İstanbul burası işte. Gördüğünüz gibi İstanbul. Başka anlatmaya gerek yok. İstanbul kendisi anlatıyor. Nasıl? Boğaziçi Köprüsü. Tam köprünün altındasın bak. Görüyor musun? Arkadaşlar.